Merhaba, Türkiye'nin tarihindeki en büyük depremleri keşfetmeye hazır mısınız? Haydi başlayalım. 1939'da Erzincan'ı vuran 7.9 büyüklüğündeki deprem, 30 binden fazla can kaybına yol açtı ve şehirde büyük yıkıma neden oldu. 17 Ağustos 1999'da meydana gelen 7.4 büyüklüğündeki İzmit depremi, 17 binden fazla insanın hayatını kaybetmesine ve büyük hasara neden oldu. Tüm Türkiye'yi derinden etkiledi. Van'da 23 Ekim 2011'de gerçekleşen 7.1 büyüklüğündeki deprem, yüzlerce kişinin hayatını kaybetmesine ve binlerce insanın evsiz kalmasına yol açtı. 6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş merkezli, 9 saat arayla 7.8 ve 7.5 büyüklüğünde iki büyük deprem, 11 ilde büyük yıkıma ve on binlerce can kaybına neden oldu. Türkiye'nin depremlerle dolu tarihine kısa bir bakış.